Kendinden ve bölümünden bahseder misin?
Merhaba arkadaşlar, ben Hacer. Boğaziçi Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümündeyim. Birinci sınıftayım. Ee, İngilizce öğretmenliğini en iyi alabileceğiniz üniversitelerden birindeyim. Ee, bölümde e, İngilizce üzerinden hani İngilizceyi nasıl öğretebileceğinizi öğreniyorsunuz. Öğretmenlik bölümü, eğitim dersleriniz var. Onun dışında eğlenceli İngilizce yeteneklerinizi geliştirebileceğiniz dersler var. Bölümüm bu şekilde. Daha bölümün dışında da tabii farklı bölümlerden dersler de alabiliyorsunuz. Yabancı dil dersleri de alabiliyorsunuz.
E, kariyer hedefleriniz nelerdir?
Ee, mezun olduktan sonra bölümümü değiş, bölümümün dışına çıkmayı planlıyorum. Ee, psikoloji veya siyaset bilimi üzerine yüksek lisans yapabilirim. Ayrıca üniversitem e, yurt dışı ve yurt içinden başka üniversitelerle de ilişki içinde olduğundan e, çok rahatlıkla bunu yapabilirim.
Hmm, Erasmus ya da Exchange programlarına katılmayı düşünüyor musunuz?
Evet, kesinlikle düşünüyorum. Ee, Daha iyi, İngilizcemi daha iyi geliştirmek için İngilizce konuşan bir ülkeye gitmeyi okulun aracılığıyla bunu çok kolay yapabileceğimi biliyorum. Bu fırsatı değerlendirmek istiyorum. Birçok arkadaşım istiyor ve Boğaziçi'nde bu çok kolay. Erasmus programına katılmak.
E, okulunuzdan memnun musunuz?
Evet, okulumdan memnunum. Her anlamda memnunum. Yeri bir kere İstanbul'un en güzel yerinde, bunu söyleyeyim. Onun dışında dersleri çok kaliteli hocalar tarafından veriliyor. Bundan hiç şüphem yok. Ve kulüp etkinlikleriyle beraber çok sosyal bir okul. Sadece eğitim almıyorsunuz. Aslında hayatın her anlamını keşfetmenizi, keşfetme imkanı size sunuyor.
Tamamdır, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.